Ne haber kız?
Aa, İffet, kızım ne işin var senin burada?
Sana kurabiye yaptım. Dayanamadım, taze taze yersin diye buraya getireyim dedim.
Hı. Bana kurabiye yaptın.
Evet.
Sırf bunun için geldin yani buraya.
Yani. Aman tamam be. Merak ettim bizim etkisiz elemanla ne yapıyorsun diye. Hem annem dükkanda dırdır ediyordu. Ben de sıkıldım kaçtım. <laughs> İki lafın belini kırarız, fena mı?
İyi yaptın, iyi yaptın. İyi o zaman kahvelerimizi alıp bahçede yiyelim şu kurabiyelerini.
Ha, şöyle yola gel.
Bu sabah beni görmedi mi? Yoksa görmezlikten mi gelmeye çalıştı anlayamadım. Gerçi sabah biraz sinirliydi ama. Ay acaba sinirliyken gözü beni bile mi görmüyor?
Allah Allah. Nazlı ben seni dün bıraktığımda aşk defterini parçalayıp ateşe vermiştin. Şimdi Fırat merhaba demedi diye karalar bağlayıp psikolojik analizlere girmişsin.
Bilmediğin şeyler var ama tatlım.
Ne?
Dün akşam Fırat bana yemek ısmarladı.
Kız.
Ya. Ondan sonra da mahalleye kadar bıraktı.
Ha! Bak sen şu yere bakıp yürek yakana. Ben de seni tilki geri dönmesin diye dükkanı ateşe verenlerden zannediyordum. Demek bir yemeğe fit oldun.
Ay yok kızım vallahi öyle değil. Bütün gün sakız çiğner gibi çiğnedim laflarımla. Yani tersledim, laf soktum. Ama öyle elinde lahmacunlarla görünce dayanamadım işte.
Ne? Lahmacun mu? Ya sana Fırat lahmacun mu getirdi?
Evet.
Ya Nazlı, ben de yemek ısmarladı deyince şöyle güzel bir restorana falan götürdü zannettim. Yani çok ucuza gidiyorsun ha. Öyle iki lahmacun bir eve bırakmayla bu iş nikah masasına gitmez. Seni vermeyiz öyle kolay kolay Fırat'a.
Ya kızım ne vermesi, ne nikahı, ne diyorsun ya? Ayrıca şu an benden hoşlanıyor mu ondan bile emin değiliz.
Hiçbir adam hoşlanmadığı kızı eve kadar bırakmaz canım. Bindirir bir taksiye, verir parasını, bitti gitti. Ha, buraya da yazıyorum. Bu adam sana aşık.
Öyle mi diyorsun?
Mahsus yapıyorsun değil mi? Ya bu kadar saf olamazsın gerçekten.
Bence abartıyoruz İffet ya. Hem daha bundan emin olamayız ki. Ayrıca o sevse bile acaba ben isteyecek miyim?
Pardon. Tamam Nazlı. Artık sana şaşırmıyorum gerçekten. Vallahi bak şaşırmıyorum.